Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çantamı tanıtacağım. Öncelikle çantamı bir göstereyim. Bunu bana kuzenim hediye etmişti. Şöyle göstereyim. Kuzenim hediye etmişti. Evet. Biraz eskidi ama yine de çok kaliteli, çok güzel bir marka. Öncelikle göstereceğim. Şimdi şurasını burada şöyle katman var. Buraya küçük şeylerinizi koyabiliyorsunuz. Mesela burada fosforlu kalem koymuşum. Sonra şurayı açıyorum. Burada böyle içi böyle, dışı da böyle ikinci kat, ikinci şey göz, ikinci göz. Bu da üçüncü göz. Üçüncü gözde böyle istediğiniz her şeyi koyabilirsiniz. Kocaman yerler var. Güzel. Bu arada mor. Mor rengi. Ben mor rengi çok seviyorum. Zaten tanıtma videomda bunu da belirtmiş olmuştum. Son olarak da bu. İçine kitaplar koyabilirsiniz bunlardan. Peki gösteremem, kusura bakmayın ama olduğu kadar işte. Arkası da böyle. İki kolu var. Bu da böyle. Burası yırtılmış ama çok büyük yırtık değil, bir şey olmaz. İçine her şey koyabilirsiniz. Söylediğim gibi. Böyle güzel şeyler koyabilirsiniz. Güzel. Burada da şey var. Tutma yeri. Şu an çantam hafif. Burada da koyabilirsiniz. İsterseniz fosforlu kalemlerinizi koyabilirsiniz. Güzel. Açılıp kapanıyor. Rahatça kapanıyor. Güzel bir çanta. Yine şöyle bir gösterelim. Güzel. Çok beğendim. Beğendiyseniz çantayı beğenmeyi unutmayın. Bakın şöyle. C, E, C, E. Şöyle yapabilirsiniz. Çantam şu şekilde. Bu arada arkadaşlar size yaptığım bir resmi göstereceğim. Bekleyin biraz.
Evet arkadaşlar, boş zamanlarımda ve karşınızda 3, 2, 1 benim resmim. Boş zamanlarında bu resmi yapıyorum arkadaşlar bazen. Burada arkadaşlarım var, okul arkadaşlarım. Burada ilkokul yazıyor. Güzel bir resim oldu. Resimde uzmanımdır. Çok güzel resimler yaparım. Herkes benim yaptığım resimleri beğeniyor. Bazen canım sıkıldığında, resim yapmak istemediğimde bana zorla yaptırıyorlar ya. O zaman hiç güzel yapamıyorum arkadaşlar. Çok güzel. İstediğim zaman böyle çok güzel bir resim yapıyorum. Şöyle göstereyim. Bakın. Güzel olmuşsa beğenmeyi unutmayın. Bu arada arkadaşlarım bir şey daha göstereceğim size. Bekleyin. Arkadaşlar size güzel bir şey gösterecektim ama bulamadım. Neyse. Bir şey olmaz. Bu arada bunu beğendiniz mi? Güzel mi olmuş? Güzel olmuşsa yorumlara ve size büyük büyük kalpler gönderiyorum. Fatma Çelik ailesinden büyük bir kalp gelsin size. Mor ve kırmızı kalp. Sizleri çok seviyorum. Daha video bitmedi. Öylesine söylemek istedim yani. Bir saniye bekleyin. Bakın. Fosforlu kalem böyle güzel yazıyor. Bir de ikisi de güzel yazıyor arkadaşlar. Denemek ister misiniz? Durun deneyelim. Bu arada çantam harika. Güzel çanta. Her şeyi güzel, her şeyi koyabilirsiniz içine. Yolculuk etmek, gitmek isterseniz bu çantayla gidebilirsiniz. Çok rahat. Ama biraz ağır arkadaşlarım. Biraz bekleyin arkadaşlar. Hemen geliyorum. Evet. Dın dın dın. Buradayım. Evet. Şimdi size göstermek istiyorum. Şöyle açayım.
Bir saniye. Az yazıyor arkadaşlar. Niye böyle oldu ki? Bu arada arkadaşlar videoyu beğenmeyi unutmayın. Eğer beğeni gelirse, bir sürü beğeni gelirse size fosforlu kalemlerle ilgili bir şey göstermek istiyorum. Eğer çok beğeni gelirse yarın veya öbür gün, yarın yani öbür gün filan videom geliyor. Çok abone gelirse tabii. Şöyle şöyle, ay pardon beğeni. <laughs> Özür dilerim. Şöyle çalkalayalım. Yine bakalım. Tüh. Az yazıyor. Bakalım turuncu kalem nasıl yazıyor. Bakalım. Bu da az. Yo, biraz. Bu biraz sarıdan iyi yazıyor yani. Güzel yazıyor evet. Evet arkadaşlar bu yazıyor. Turuncu çok güzel yazıyor. Bakar mısınız? Turuncu çok güzel yazıyor arkadaşlar. Turuncuyu beğendim. Sarıyı da ay yani biraz beğendim. Bu arada iki fosforlu kalem birbirine güzel. Evet şimdi bir bekleyin bir saniye. Size hediye gelen kalemliğimden de göstermek istiyorum. Diyeceksin ki Fatma abla hepsinden gösteriyorsun yeter artık diyeceksiniz ama ne yapayım? Ay içimde kalıyor, göstermek istiyorum arkadaşlarım. Yine de göstereyim değil mi yani? Bakın şöyle güzel güzel. Şuranın iki gözü çıkmış. Annem yıkarken gözü çıkmış arkadaşlarım. Çok güzelliğe bakar mısınız ya? Çok beğendim. Arkası şekilde. İçi de biraz dolu, biraz boş. Biraz boş, biraz boş galiba. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşçakalın. Kocaman kalpler gönderiyorum. Hoşçakalın.